Nursel'in sence dünyada en çok tuvalet kağıdı kullanan ülkeler <laughs> hangileridir? İlk beşi istiyorum.
Türkiye bence listede vardır.
Türkiye listemizde yok.
Şaşırdım. Nüfus yoğunluğundan mı gitmeliyim acaba diye düşünüyorum.
Mantıklı olabilir.
Çin desem.
Yok listemizde. <laughs> O kadar da mantıklı değil. <laughs>
Hindistan. Zaten olamaz.
Maalesef.
<laughs> Amerika ya.
Amerika listemizin birinci sırasında.
Amerika. Tüketim çılgınları. <laughs>
Evet.
Düşünüyorum. Avrupa'dan mı gitmeliyim?
Avrupa'dan gidersen çok iyi yaparsın.
Almanya.
Almanya listemizin üçüncü sırasında.
Ne olabilir?
Avrupa'dayız.
Avrupa'dayız.
Ama biraz daha böyle Avrupa'dan sınırlarını genişletmiş birkaç ülkeyi kapsayan.
Birleşik Krallık. Ha.
Evet, Birleşik Krallık <laughs> listemizin dördüncü sırasında. 2 ve 5 kaldı.
2 ve 5.
Evet.
Belçika.
Evet.
<laughs>
<laughs> Beşinci sırada da Belçika yer alıyor. İkinci sıramız kaldı sadece.
O zaman İtalya diyeyim. İkincisi.
İtalya da değil. İtalya da listemizde yer almıyor.
Fransa.
Fransa da listemizde yer almıyor.
Cemil olabilir mi? <laughs> Cemil.
Tamam, o zaman ikinci sırayı izleyicilerimize bırakalım, olur mu?
Olur. Bakalım neymiş.
Tamam. Sizce dünyada en çok tuvalet kağıdı kullanan ikinci ülke hangisidir?